CaddeTV'ye hoş geldiniz. Bugün Decathlon'da waveboard denemesi yapacağız. Semih Bey ile beraberiz. Merhaba Semih Bey.
Merhabalar.
Bunun adı neydi?
Bunun adı waveboard. Waveboard diğer kaykaylardan farkı iki tekerlekli olması. Bu kaykayımızın aslında waveboard'umuzun kayarken ki buradaki özel plastikleriyle esnemesiyle oluşan kayım stiline deniyor aslında. Şehrin kalabalığından kaçmak için çok güzel bir spordu, tavsiye ederim. İnerken ilk ön kısım ve ikinci kısmı atladığımda binmiş oluyorum. Yapacağım tek şey ayaklarımı oynatmak ve sürmek. Bu kadar.